Kader, hayatımızın her anında karşımıza çıkan bir kavram. Kimi zaman anlamadığımız, bazen de kabul etmekte zorlandığımız olaylar kaderin bir parçası olabilir. Kader, Allah'ın her şeyin ne olacağını, ne zaman olacağını ve nasıl olacağını belirlemesidir. İslam'da kaderin çok özel bir yeri vardır. Çünkü kaderi doğru bir şekilde anlamadan imanımızın gerçek anlamını da kavrayamayız. Kader, Allah'ın her şeyi önceden belirlediği bir ilahi düzeni ifade eder. Yani dünyada gerçekleşen her şey Allah'ın iradesiyle ve bilgisiyle olur. Kaderdeki her olay onun takdiridir. Peki, kaderin bu tanımını ne zaman öğreniyoruz? Tabii ki önce iman ile tanıştığımızda. Çünkü kader, imanın temel taşlarından biridir. Kur'an-ı Kerim'de kader. Kur'an'da kaderin nasıl açıklanıp nasıl anlatıldığını görmek önemli. Al-Kamar ayetinde şöyle diyor. Biz her şeyi bir kaderle yarattık. Bu, kaderin Allah'a ait bir takdir olduğunu ve her şeyin Allah'ın bilgisiyle gerçekleştiğini gösteriyor. Peygamber Efendimiz ve kader. Peygamber Efendimiz de kader hakkında çok önemli sözler söylemiştir. Mesela, Allah kullarının kaderini ezelde yazmıştır. Bu, bizim için bir hatırlatmadır. Kader, geçmişten geleceğe kadar her şeyin Allah tarafından belirlenmiş bir yolu olduğunu gösteriyor. İlim. Allah her şeyi bilir. Onun bilgisi sonsuzdur ve hiçbir şey Allah'ın bilgisinden kaçmaz. Allah her şeyin geçmişini, şimdiki halini ve geleceğini bilir. Bu, kaderin temelini oluşturur. Mesela, biz bir adım attığımızda Allah, o adımı atacağımızı önceden bilir. Birini tanıdığınızda Allah bu tanışmayı ne zaman, nasıl ve nerede yapacağınızı önceden bilir. Bizim için her şey belirsiz olabilir ama Allah için her şey net ve sabittir. Kayıt. Her şey levh-i mahfuza yazılmıştır. Yani Allah'ın her şeyi kaydettiği bir kitabı vardır. Bu kitap, geçmişten geleceğe kadar her şeyin yazılı olduğu ilahi bir kayıttır. Hiçbir şey bu kayıttan dışarıda değildir. Kaderimizde yazılı olanları yaşarken bu kaydın değiştirilemez olduğunu anlamalıyız. Ama bu, insanın yine de seçim yapma özgürlüğünü elinden almaz. Takdir. Allah, her şeyin bir ölçüyle yaratılmasını ve takdir edilmesini belirlemiştir. Yani bir çiçeğin açması, bir kuşun uçarak gitmesi, bir insanın doğması ve ölmesi, her şey Allah'ın takdiriyle gerçekleşir. Bazen işler planladığımız gibi gitmeyebilir ama unutmayalım ki Allah'ın takdiri her zaman en hayırlısıdır. Yaratma. Allah, takdir ettiği her şeyi yaratandır. Yani Allah'ın takdiri doğrultusunda gerçekleşen her şey, onun yarattığı bir olaydır.
Örneğin, bir insan hastalanır. Bu hastalık Allah'ın takdiri ve yaratması ile meydana gelir. Bazen hastalıkları bir sınav, bazen de bir şifa kaynağı olarak görmemiz gerekir. Özgür irade ve kader. İslam'a göre insan özgür iradeye sahiptir. Kader, Allah'ın her şeyi takdir etmesi anlamına gelirken, insanın özgür iradesi de ona seçim yapma yetkisi verir. Peki bu nasıl bir denge kurar? İnsan Allah'ın belirlediği yolu takip ederken, aynı zamanda kendi seçimleriyle bu yolu şekillendirir. Bir insan kötü bir seçim yaparsa, bunun bedelini öder. Ancak Allah'ın kaderi her şeyin bir sonuçla bitmesini sağlar. Özgür irade kaderin içine dahil edilir ama insan sorumlu tutulur. İnsan ve kader arasındaki denge, bu dengeyi doğru kurabilmek önemlidir. Kaderi kabul etmek, insanın çaba göstermemesini gerektirmez. İnsan gayret göstermeli, dua etmeli ve Allah'a güvenmelidir. Kötü olaylar ve hikmet. Kaderde bazen zorluklar, sıkıntılar ve kayıplar vardır. Bunlar Allah'ın hikmetiyle şekillenen olaylardır. Bir olayın kötü olduğunu düşündüğümüz zaman ardında bir hikmet olabilir. Bu, Allah'ın bizim için planladığı en iyi yoldur. Bir kişi işinden olur. Belki de bu, ona başka bir kapının açılacağı bir fırsattır. Kötü görünen bir olay, aslında Allah'ın büyük bir rahmetinin göstergesidir. İyi olaylar. Bazen hayatımıza güzel şeyler gelir ve biz bu nimetlere şükrederiz. İşte bu da kaderin bir parçasıdır. Her iyi şeyin arkasında Allah'ın takdiri ve rahmeti vardır. Gayret ve dua. Kaderi kabul etmek, sorumluluktan kaçmak anlamına gelmez. İslam, insanın çaba göstermesini ve dua etmesini öğütler. Kaderin bize sunduğu fırsatlar ve zorluklar karşısında biz de gayret göstermeliyiz. Bir işi başarmak için çalışmalı, duamızla Allah'a yönelmeliyiz. Kaderi kabul etmek sadece bir duruş değil, bir eylem de gerektirir. Özgür irade ile kaderin ilişkisi. İnsan ne kadar çaba gösterirse göstersin, sonucu her zaman Allah'ın takdiri belirler. Bizim yapmamız gereken şey, çaba sarf etmek ve Allah'a güvenmektir. Kaderi anlamak. Kaderi anlamak, insanı daha huzurlu ve sabırlı yapar. Zorluklar karşısında daha az stres yaparız. Çünkü her şeyin bir amacı olduğunu biliriz. Bir olayın sonunda bu olayın bize ne fayda sağladığını anladığımızda kaderi anlamış oluruz. Her sıkıntının ardından Allah'ın rahmeti ve hikmeti vardır.
Teslimiyet. Teslimiyet, Allah'a güvenmektir. Kaderi kabul etmek, Allah'ın her kararına rıza göstermektir. Bu, insanın iç huzurunu bulmasına yardımcı olur. Kader, İslam'ın temel inançlarından biridir ve onu doğru anlamak ruhsal huzurumuzu artırır. Allah'a güvenmek, her zorluktan sonra sabırlı olmak ve her nimeti şükürle kabul etmek gerekir. Kader, bize Allah'ın takdirini ve iradesini anlamamız için bir fırsat sunar. Dua. Rabbim, hepimize kaderimizi anlamayı ve her durumda sabırlı olmayı nasip etsin. Kaderi kabul etmek, iç huzurumuzu bulmamıza yardımcı olur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.